Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi abi?
Pascal, Dilber Hocam ve Büyük Başkan, elimde bir haber var. Bülent Ersoy'u biliyorsunuz.
Evet ben biliyorum, çok ilgine bir kadın. Bu sene stada sokacağım onu ben.
Yani ben de biliyorum Bülent Ersoy'u, evet tarihi bir kişilik.
Ya hocam sıkıyorsa Bülent Ersoy'a da cahil desene, oysun seni.
E, cahil olsa cahil derim yani Osmanlıcayı benim kadar konuşuyor. Hatta ben bile bazen ne dediğini anlamıyorum ama takdir ettiğim şahsiyet, ne var yani?
Şimdi şöyle bir haber var. Bülent Ersoy hanımefendi e, İzmir'de konser verip Bodrum'a geçmiş.
Bodrum sezonu açıldı mı ya? Ay hey gidi Bodrum, antik çağda felsefenin doğduğu yerdi. E şimdi amele yatağı oldu. Honduras için gidiyor herkes.
Hocam Honduras candır. Yapma öyle.
Neyse arkadaşlar devam ediyorum. Bülent Ersoy hanımefendi arkadaşlarıyla Bodrum'da bir balık restoranına gitmiş. Masaya beş kilo laos, beş kilo karides, beş salata, bütün mezeler ve tatlı çeşitleri servis edilmiş.
Kaç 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 kaç?
beş.
Kaç kilo?
beş, beş kilo.
Az daha yese kıtlık çıkacak ha. Gidip ekmek alalım.
Buradan ben Bülent Hanım'a seslenmek istiyorum. Hanımefendi helal kazancınızı harcamışsınız. Bize söz düşmez. Afiyet şeker bal olsun. Lop lop et olsun. Artı şifa olsun. Ama beş kilo laos nedir ablacığım ya? Ya bu Akdeniz denen yerden zaten yılda total beş kilo laos çıkıyor ya. Akdeniz faunasındaki bütün laosu yemişsiniz ya. Bize bir şey bırakmamışsınız ablacığım. E ne olacak şimdi? Biz ne yiyeceğiz affedersin bütün yaz? Yosun mu kemireceğiz?
Yani ben de balık çok seviyorum. Beyni çalıştırır, fosfor var ama bulamıyorum, balık yok.
Hocam kefal seversen yardımcı olurum. Kör kefal.
Cahil, kör kefal diye bir balık yok.
Palamut var. İster misin?
E palamutun da mevsimi değil yani.
Ya hocam, hocam siz buna uymayın, anlamadınız siz. Pascal yapma şu şakalardan.
Ne dedim ya? Balık istedi, yardımcı oldum.
Şşt, bana bakın siz Hacivat'la Karagöz gibi beni ortaya aldınız, ibiş mi ediyorsunuz cahil cüela sürüleri?
Ya beyler onu bunu bırakın da beş kilo laos, beş kilo karides, beş salata nasıl yeniyor abi? Ben dört tane kaya barbunu ısmarlıyorum, dördüncüyü zor bitiriyorum. beş tane, beş kilo laos ne demek ya? Ha bir başına.
Aferin bak çok takdir ettim. Bülent Hanım'ı bu sene takımın başına getireceğim. Futbolcuları korkutsun biraz.
Abicim iki dakika bir akıllı uslu konuşamayacak mıyız? Zaten bu sene laos yemek hayal oldu. Bütün kış laos hayaliyle yaşadın. Ama buradan Bülent Hanım'a rica ediyorum. Bu yaz ne olur sahile yanaşmayın. Kalan balıktan bari biz nasiplenelim, biz yiyelim Bülent Hanım lütfen ya.
Kadir bu sene var ya anca kaya balığı yersin.
Ben bütün balıkları seviyorum. Bir tek kalkan balığını hiç sevmem.
Aa neden büyük başkanım? Kalkan çok lezzetli balıktı.
Enine bir balık. O yüzden sevmiyorum. O mesela zargana olsa mesela bayılırım. Niye? Çünkü dikine bir balık. Zargana adamdır ya.
Ya o değil de Bülent Hanım bizi dinliyorsa inşallah kızmaz değil mi bir taraftan da?
Kızarsa ne olur?
Aman çok celalli birisi hocam. Basar hepimizi ince belli çay bardağı gibi oyar valla.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Beyler lütfen vatandaştan, dinleyiciden gelen tweetlere bir göz atalım.
Yalnız ben bu sefer Twitter falan verdim. Yancı mıyım ya? Yeter be. Bu versin.
Ay veririm yani, cahil değilim ben, ne olacak? Pascal alt çizgi Kadir.
E, Dilber hocam bir de combo alt çizgi yapar mısınız?
Ben yapayım ya, ne olur ben yapayım ya.
E, yapın tamam başkan, siz yapın.
E, askici, askici, askici.
Ama Pascal'la aynı tadı vermedi ya.
Ben aslında a, a, az, az çizgi diye, diyebiliyorum. Yani ama merdiven diyemiyorum. Yani combo merdiven yapayım mı?
Kadir yapsın ya. Merak ettim.
Hakikaten ilginç. Hanımlar beyler, Büyük Başkan Saint Thunderbolt combo merdiven yapıyor. Çok dikkat edelim. Bakalım daha neler göreceğiz ya. Buyurun Büyük Başkan.
Merdiven, merdiven, merdiven.
Ay ben de combo cahil yapmak istiyorum yani.
Yap hocam. Hadi yap. Senin neyin eksik?
Cahil, cahil, cahil.
Ah.
Tamam mı kardeşim? Herkes kurtlarını döktü mü? Twitter adresini ben vereyim. Pascal alt çizgi Kadir. O, hocam t- tweetleri okuyalım. Buyurun.
Mısra sormuş, Büyük Başkan Sen Thunderbolt'un Fenerbahçe ile bir ilgisi var mı diyor.
Hayır, yani bir alakam yok. E, büyük bir camia, saygı duyuyorum ama ben hasta Beşiktaşlıyım. Özür dilerim yani.
Evet, Büyük Başkan Saint Thunderbolt'u Fenerbahçe Başkanı Sayın Aziz Yıldırım'la e, karıştıranlar var. Değil efendim. Bunu de- değişik defalar belirttik. Konuşma tarzları benziyor. Belki o kadar değil mi?
E, tanıyorum ben o adamı, iyi bir adam o. Atarlı giderli adam. Severim ben böyle insanı. Stada sokacağım Aziz Yıldırım'ı bu sene ben.
Dilber Hoca'yı da şeyle karıştırıyorlar. Hani var ya, ünlü tarihçi İlber Hoca.
Alakam yok ayol, adam cahilin biri bir kere yani, tarih dediği malumat furuşluk, onun bildiği kadarını e, ben uyurken unutuyorum. <laughs> Ay, tweetlere devam edeyim ben. Sima sormuş, Büyük Başkan Sen Thunderbolt bence combo bücürük yapsın.
Başkanım yapar mısınız?
Alçaklarından köle. Ulan beni <laughs> olanı yapmak istiyorlar burada ha.
Ah, ama büyük başkan, show business ya. Yapın ne olur.
Evet yani cahil olma, show business icabı yap bence de yani.
Tamam o zaman bak ikna oldum ha. Ne kombası yapacaktım ben?
Bücürük başkanım, bücürük.
Bücürük, bücürük, bücürük.
Ya başkan bir şey söyleyeceğim, çok merak ediyorum. Ee, benim için de bir combo yapar mısınız? Associated Press.
Associated Press, Associated Press, Associated Press.
Ama tamam da Pascal'ın combo alt çizgisinin tadını vermedi ya. Pascal sen bir alt çizgi yapsana.
Az kişi, az kişi, az kişi.
İşte bu bitmiştir. Combo böyle olur.
Mahmut sormuş, Dilber Kortaylı hocanın sırtındaki kılları aldırıp aldırmadığını merak ediyorum. Aldırıyorsa ağda ile mi aldırıyor yoksa kıl döken krem mi kullanıyor? Ay aldırmıyorum, tam tersi sırta fön çekip jöle sürüyorum ben yani.
Hocam sırtınızdaki kıllara fön çekiyorsunuz.
Bir de şöyle.
Evet çok eğlenceli oluyor.
Ben de sırtımı duvarın sivri kenarına sürtüp kaşımayı seviyorum bak.
Hocam o sıvanmamış pütürlü betonlarla duvar bulmanız lazım ama. Öyle pütürlü duvara sürtmek daha zevkli olur, süper olur. Bazen ben boş inşaata girip sürtüyorum sırtımı. Acayip güzel geliyor ya.
E, tipik cahil feodalite kalıntısı adetler bunlar hep Fransız ihtilalinden sonra çıktı yani.
Allah Allah. Ne Fransızlara gideceksin? Bir şey mi yaptılar?
Ya neyse tamam kapatalım hocam bak Fransız ihtilalinden çıkmış başka bir adeti söyleyeyim size, programın bitmesi.
Öf ya.
Evet hadi bugünlük program bitiyor ama yarın kaldığımız yerden devam ederiz.
Ay.
Paka paka.
Bye bye.
Das Vidanya.
Auf Wiedersehen.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.